Herkese günaydın, iyi pazarlar diliyorum herkese. Umarım hepiniz iyisinizdir. Günün astrolojik etkilerine baktığımda sabah saatlerinde Ay Koç burcuna geçiş yaptı ve kendimizi daha aktif, daha canlı, daha hareketli, daha cesur, daha enerjik hissedeceğimiz bir gündeyiz. Yine sabah saatlerinde Ayın Plüto ile yaptığı güzel açılarla birlikte kendimizi içsel olarak güçlü hissederek uyanmış olabiliriz. Başlayacağımız işlerde daha cesur, daha cesaretli ve daha güçlü şekilde hissediyor olabiliriz. Ayın Venüs, Neptün ve Kuzey Ay düğümüyle yaptığı güzel açılarla yine ilişkiler açı, e, ilişkiler açısından e, oldukça destekliyiz. Akşam saatlerinde Ayın Merkür ile yapacağı açıyla birlikte sevdiklerimizle ilişkiler konusunda e, konuşamadığımız konuları konuşmak, ifade edemediğimiz konularda kendimizi ifade etmek. Evet, sevdiklerimizle birlikte e, iletişim kurmak, konuşamadığımız konuları konuşabilmek, kendimizi ifade etmek, kelimelerle yapacağımız işlerde yine oldukça destekli olacağız. Akşam saatlerinde, daha doğrusu gece saatlerinde Ayın Jüpiter'le yapacağı yine destekli açıyla birlikte yine şifa çalışmaları yapmak, kendimizi iyi hissedeceğimiz aktivitelere yer vermek, içsel huzurumuzu büyütmek için elverişli etkiler var. Güzellikle ve kolaylıkla geçmesini diliyorum. Sevgiler herkese.